Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz. 2021 tayfa için tam gaz devam ediyoruz. Sizler için 5 tane güzel soru hazırladım. İlk konulardan seçtim. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi bazıları demiştir, hocam hep ilk konular mı olacak? Tabii ki hayır. Genel denemeleri sizler için hazırlamışım. Yavaş yavaş değerli arkadaşlarım, hepsi gelecek. İlk sorumuz tarih öncesi devirlerle ilgili. Bakalım bizden ne istiyor? Buna göre Gizem'in vermiş olduğu aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Gizem sınıfta arkadaşlarına yontma taş devri ile ilgili bilgiler vermiştir. Ancak öğretmeni Gizem'in vermiş olduğu bilgilerden birisinin yanlış olduğunu söylemiştir. Bizden hangi dönemi istiyor? Paleolitik dönem değil mi değerli arkadaşlarım? Yani yontma taş devrini istiyor. İnsanlar mağaralarda yaşamaktadırlar. Doğru mudur? Doğrudur. Temel geçim kaynakları da zaten avcılık ve toplayıcılıktı. Tarım faaliyetleri, bırakalım bunu. İnsanlar klanlar halinde yaşamaktadırlar. Klan dediği kabile değerli arkadaşlarım. Tamam, doğrudur. Daha yerleşik yaşam yok. Kullanılan araç gereçlerin ham maddesi taş ve kemiktir. Daha ilk dönem tamamdır. Avcılık ve toplayıcılık yaygın mıdır? Yaygındır. Zaten cinsiyete dayalı iş bölümü de bu dönemdeydi. Erkekler avla uğraşırken kadınlar toplayıcılıkla uğraşmıştır. Ancak tarım faaliyetleri Neolitik dönemdeydi. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız burada B şıkkıdır. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Buna göre Hunlarla ilgili bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir? İlk Türk devletlerinden Hunlar dönemine ait kurganlarda yapılan pek çok kazıda at koşum takımlarına, çeşitli madenlerden yapılmış süs eşyalarına, halı ve kilim parçalarına rastlanmıştır. Şimdi ne gibi yorum yapabiliriz? Ahiret inancı var mıdır? Vardır. Kurgan ne demekti? Mezar demekti değil mi? Bu kelimeye dikkat edin demiştim. Hayvanı evcilleştirebildiklerine doğrudur zaten. At Türkler için kutsaldır. At koşum takımlarına da buradan ulaşabiliyoruz zaten. Dokumacılık, halı ve kilimden bahsedilmiş. O yüzden cevabımız burada ne olacaktır? Her üçü olacaktır. İslam tarihine bakalım. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Buna göre oluşan devlet yönetimi anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed hicretten sonra dinsel liderliğin yanında siyasi liderliği de üstlenmiş ve arkasında dini kurallara dayalı ümmet adı verilen bir topluluk bırakmıştır. Değerli arkadaşlarım, din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesine verilen isim neydi? Tabii ki teokrasiydi değil mi? Meşrutiyet halkın padişahın yanında yer alması demektir. Bu durum Osmanlı'da 1876 yılında başlayacaktı. Anlaştık mı? Oligarşi grup yönetimi demektir. Mutlakiyet tek kişilik yönetim demek. Şöyle yapayım. Aristokrasi soylu kesim demektir. Bu kavramı gördüğünüz yerde bilin ki sınıf farklılıkları vardır değerli arkadaşlarım. Cevabımız burada teokrasi olacaktır. Laiklik ise tam tersidir. Din ve devlet işlerini ayırır.
Diğer soruya bakalım. Şöyle yapayım. Büyük Selçuklu hükümdarlarının devletin ilk kurulduğu yıllarda Yabgu unvanını kullanırken daha sonraki dönemlerde halife tarafından verilen sultan unvanını kullanmaya başlamaları aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, ilk başlarda Yabgu unvanını kullanıyorlardı. Sonraki dönemlerde ise şu örneği verebilir miyiz? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı örneğini verebilir miyiz? Verebiliriz. Halife diyorsa demek ki bunlar artık İslam medeniyetinin etkisinde kalmış değil mi? Şimdi aşkına bakalım, Türk kültürünün tamamen terk ettiklerine tarihte böyle kavramlara yer verilmiyor. Çünkü tarihte kesinlik yoktur. Teokratik yönetime ilk kez geçildiği ile alakalı bir durum yok. Teokratik ne demekti? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demekti. Büyük Selçuklu da Türk İslam devletidir. İslam medeniyetinin etkisi var mı? Bırakalım. İran kültürüyle alakalı bir durum yoktur. İslam kültürü vardır. Halifeden bahsediliyor. Halife tarafından yönetildikleriyle alakalı bir şey yok. İslam'ın koruyuculuğu ilerleyen zamanlarda onlara geçecekti. Cevabımız burada C şıkkıdır. Geldik harita sorumuza. Şöyle yapalım. Diyor ki bu haritadaki numaralanmış yerlerde kurulan beyliklerin eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bizlere 3 tane beylik verilmiş. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan 3 beylik. Artukoğulları, Danişmentiler ve Saltukları vermiş. Saltuklar kurulan ilk beylikti ve Erzurum ve çevresinde kurulmuştu değil mi? Şunu eledik, eledik, eledik. Cevabı hemen ulaştık sanırım. Danişmentiler Sivas merkezli kurulmuştu. En önemli eserleri Yağbasan Medresesi'dir. Artukoğulları ise Mardin, Diyarbakır ve çevresinde kurulmuştu. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesiydi. En önemli eserleri Malabadi Köprüsü ve Hasankeyf'ti. Cevabımız burada B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Danişmentiler, Artukoğulları, Saltukoğulları. Sorularımız bu şekildeydi. Eminim ki işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Paylaşımların devamı gelecek. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.